Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Elimi öpün lan sizi benim. Elimi. Onun da sebebini söyleyeyim. Çünkü üç maça dokuz puan kazandık. üç maçı da kazandık. üç maça yedi gol attık. Gol yemedik. Türkiye üç sıfır. İsviçre'ye üç sıfır, Galler'e bir sıfır koyduk. Yani biz bu övgüyü hak ediyoruz. Gelin bizim elimizden öpün. Vallahi ben tam bilmiyorum yani en iyi üçüncü olarak çıktığımızı tam. Yani inşallah en iyi üçüncü oluruz diye umuyorum. Zor ama inşallah yani. Belki oluruz. Türkiye zaten öldü. Allah rahmet eylesin. Galler zaten çıktı. İtalya zaten çıktı. Bir, bir tek biz kaldık. İnşallah çıkarız. En iyi üçüncüler kategorisine girip. Vallahi şükür biz de iyi çıktık gruptan. Allah'a şükür. İlk maçta berabere kaldık. İkinci maçta Türkiye iki sıfır koyduk. İkinci maçta da İtalya bize bir sıfır koydu. Ama ve lakin dört puanla gruptan güzel bir şekilde çıktık. Artık adımız son on altıda. Türkiye'de geçmiş olsun diyoruz. İsviçre'ye de yani gidebilirse artık gitsin yani, şansı varsa diyoruz. Allah'ım sen söyle ne olur, ne günah işledim ya. Lan üç maça sekiz gol yemek nedir? sekiz gol. Ve bir gol atmak. Yemin ederim ben böyle bir şey beklemiyordum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.